Dubai'nin en büyük alışveriş merkezlerinden birisi olan Red Zone'a hepiniz hoş geldiniz. Hepinize Dubai'den seslenirken saygı ve selamlarımla öpücük gönderiyorum. Gördüğünüz gibi ortam böyle. Her tarafımızda Hindistanlı, Zenci, Pakistanlı, Zenci derken affınıza sığınıyorum. Arkadaşlarımız mevcut. Şöyle kamerayla etrafı gösterirseniz zaten anlaşılır. Evet. Burada bizim Türkiye'deki cami altlarındaki mağazalar misali bir nevi açık pazarlarımız var. Exchange büroları, kameralar, her taraf var. El Hayat. Yani genellikle Arapça ve İngilizce tabelalar mevcut. Burada yerlerde herhangi bir adım attığınızda bizim mahallemizde kesinlikle eskort kartı bulabilirsiniz. Bu Dubai için normal. Dubai'de şeriat var diyenler için böyle etrafı gösterdiğimizde zaten Hindistanlıların yanında şeriat olması imkan sıfır arkadaşlar. Şöyle yerlerin falan temizliğini tabii gösterebilirsiniz de şimdi saat geç olduğu için.
Sorry, how can I go to the Red Zone?
Red Zone, yes. How are you? Yeah, go, go.